Herkese merhaba, Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Monkey B virüsü nedir? Belirtileri nelerdir? Çin'de bir veterinerin Monkey B virüsü neden ötürü ölmesi gerek Çin'de gerek dünyada büyük ses getirdi. Zira veterinerin ölümü yirmi yedi Mayıs'ta gerçekleşti ve bu ölüm vakası ilk kez yaşandı. Monkey B virüsü, macaca cinsinin makak maymunlarında bulunan bir enzootik alfa herpes virüsüdür. Virüs ilk olarak bin dokuz yüz otuz birde tespit edildi. Virüsün ölüm oranı yüzde elliye yakın. bin dokuz yüz otuz ikide virüsün tanımlanmasından bu yana, B virüsü ile elli belgelenmiş insan enfeksiyonu vakası olmuştur. elli üç yaşındaki Pekinli veteriner, Mart ayında yaptığı deneysel primat araştırma çalışmasının bir parçası olarak iki ölü maymunu inceledikten sadece aylar sonra yirmi yedi Mayıs'ta öldü. Çin Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi, maymun B virüsünün primatlarla çalışan diğer kişilere potansiyel olarak zarar verebileceği konusunda uyarıda bulunarak endişeleri dile getirdi. Nasıl bulaşır? Monkey B virüsü, enfekte gümüşle doğrudan temas veya vücut sıvılarının değişimi ile bulaşır. Belirtiler bir ay öncesine kadar kendini göstermez, mide bulantısı, kusma, ateşlenme, yorgunluk, kas ağrısı gibi belirtiler gösterebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.